Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden yepyeni kareleri sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel uzun yıllardır aşk yaşıyorlar ve çiftimizin binlerce, milyonlarca hayran kitlesi var. Biz de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel severler için birbirinden muhteşem, birbirinden özel ve güzel kareleri her zaman sunuyoruz. Sizler de kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olursanız çok sevinirim. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.